Selamünaleyküm. Bayramınız mübarek olsun.
Öyle bir gelem geldim mi diye.
Yaşlı mısınız?
Selametlik, sağlıklı yaşım.
Türkiye'den geldik biz, İstanbul'dan.
Ha, Benim ana.
Bir el sallayın Türkiye'ye. Bir selam gönderin Türkiye'ye.
Adım Şahmurat Usta.
Yaş neçe?
Yaş 76.
Maşallah, Allah ömür versin.
76 yaş.
Neçe bala var, neçe neve var?
3 oğul 4 kız var.
4 kız var, Allah saklasın.
Nevelerden biri 20'den aşağıda.
Buradan Türkiye'ye bir şeyler söyle. Türkiye'ye bir selam ayıt.
Şimdi Türkiye'nin ne desek, Türkiye'nin kitabı var bende. Türkiye'nin kitabını, Atatürk'ün kitabını çok okudum.
Atatürk'ü okudun sen.
Ama Atatürk'ün bütün muzeleri, resimleri var. Düm Türkiye yaşarken. Düm sağlık, selametlik olsun Türk halkına. Bak saadet dilime, yeyilsin yazılsın Türk halkı. Hepimiz Türk milleti.
Hepimiz Türk milletiyiz.
Türk milleti de. Ha bizler hem Türk de baydadılar.
Doğru.
Ha Türk de baydadılar.
Hepimiz Türk'üz.
<laughs> Yaşasın Türk milleti.
Yaşasın Türk milleti.
Sağ olun, selametlik Türk milletine.
Senin adın kim?
Şimdi benim adım Sadık. Benim 8'de ferzentim var. 4'te oğul, 4'te kız.
Yaş neçe? Yaş kaç?
Yaşım 75.
Maşallah.
Sağlık, esenlik dileyim. Köp ay, köp illere, şunda eyyamlarını, köplerini görüşsün Türk halkına, Özbek halkına. Allah'tan dileyim ben Hudayım. Xursandchilik olsun, sağlık olsun Hudayım. Bereket bundan ham ziyade olgay. Ağız birliğimiz olsun. Mehri muhabbetimiz bundan ham ziyade olgay. Yaşasın Türk atanı bağları Özbek bilen den yaşar, den yürüyerdi.
Amin.
Sağ olun, aman olunlar.
Rahmet, rahmet, rahmet.
Rahmet, sağ olun, rahmet.
Bayramınız kutlu olsun, mübarek olsun.
Rahmet.